Gel.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Oo, yüzükler masada. Teklif edeceksin artık herhalde.
E, edeceğim herhalde. Dayısı gelmişti Derya, onunla ilgilendi. Ben de zorlamadım. Yani işte doğru modu bekledim falan.
Doğru mod. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz kadınlar için doğru mod falan hikaye. Öyle bir şey yok yani. Böyle yüzük çıkar, teklif edilir. Sonra biz ertesi gün bunu ballandıra ballandıra anlatırız. O kadar.
O kadar. Ha, Esra abladan kadın tüyoları diyorsun yani. İyi bari ben de gideyim şu müdürden bir izin alayım da erken çıkayım. Bitirelim şu işi bari.
Bitsin diyorsan bitir tabii.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Vahit Bey, sizi burada görmek ne büyük şeref.
Ee Sercim, nasıl gidiyor vatanın bölünmez bütünlüğü? Hırsızlarla aran nasıl? Yakalayabiliyor musun bari?
Sayenizde efendim. Her şey yolunda gidiyor. Vatana hizmet aşkıyla çalışıyoruz.
Öyle mi? Şimdi Eser'cim, önemli bir şey için geldim sana.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Şu herif, adı Doğan Yıldız. Bu herifi hemen bulmanı istiyorum. Acil.
Müdürüm, rahatsız etmiyorum umarım.
Aa, Ceyhun gel gel, ben de seni arayacaktım. Vahit Bey, e, Ceyhun ekibimizin en iyisidir.
Öyle mi?
Aradığımız adamı şipşak bulur. Ceyhun, e, şu fotoğraftaki kişiyi araştırmanı istiyorum hemen.
Müdürüm, benim başka bir maruzatım olacaktı sizden. Ben bugün kız arkadaşıma evlenme teklif edeceğim de hani izin isteyecektim.
Hayda, ama acelemiz var bizim.
Aa, uzatma Eser. Bırak gitsin evlenme teklif etsin çocuk. Etsin de görsün hayatın cilvelerini. <laughs> Kahraman Türk damadı.
<laughs> Değil mi efendim? <laughs> Tamam, sen çıkabilirsin. Esra'yı göndersene bana bir baksın.
Tamam, sağ olun.
Hayırlı olsun. Memnun oldum.
Teşekkürler. Ben de.
Bunu arşive gönderin.
Esra. İşi sana yıktım, kusura bakma.
Buyurun müdürüm.
Esra, şu fotoğraftaki adamı derhal bulmanı istiyorum. Doğan Yıldız. Hakkında ne bilgi varsa bana getir.
Emredersiniz.
Ya Bahadır, aşk mı yaşıyorsun bilgisayarla oğlum ya? Kaç saat oldu bitiremedin daha?
Format attım bilgisayara, dosyaları yedekledim. Okeyiz şimdi.
İyi o zaman bantlayalım şunları, bir köşeye kaldıralım. Nerede bant?
Bant... Aa içeride o. Dur getireyim ben.
Hadi, hadi, hadi.
Allah Hayati abi ne yapıyorsun ya?
Hayrola Bahadır'cığım, bu ne böyle büyük büyük oyunculuklar, mimikler falan ya. Gören de hırsızsın da yakalandın zannedecek ha. <laughs> Nasılsın?
İyiyim Hayati abi. Neye bakmıştın sen ya?
Ya neye bakacağım, böyle soru mu olur? Siz nasıl esnafsınız ya? Bak sırf bu tavrınız yüzünden işte burası böyle sinek avlıyor Bahadır'cığım. Sen bir telaşlandın, bir terledin falan, ne oldu?
Yok yok. Niye telaşlanayım Hayati abi? Ee, bizim Şanli izinde, ofiste değil. Bizimkiler de burada değil. O yüzden böyle bir şey oldu, heyecan yaşadım.
Ben de diyecektim ki akşam eğer buradaysanız yemeği birlikte yiyelim diyecektim.
Akşam e, ben buradayım ama akşam mutfak kapalı galiba. Hayati abi niye önceden aramadın? Keşke önceden şey yapsaydın daha iyi olurdu ya.
Ya Bahadır'cığım, bizim evde pratik zeka seviyesi biraz düşük olduğu için böyle şeyler geç aklıma geliyor benim. Ne kadar güzel söyledin. Peki yarın akşam?
Yarın akşam, e, yarın akşam e, biraz... Bir... Hayati abi, e, sen aç mısın abi? Şurada dönerci var. Çok güzel. Hemen dönünce orada dö- dönerci.
Hayat, selametle. Ne demiş Demirel? Herkese iki anahtar. Aha işte ikisi de bende. <laughs> Yarın akşam bu iş bitecek. Kandemir, Kandemir. Dün dündür, bugün bugündür.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?